Tabii bunu okurken de, bu hadisleri okurken de yani ben de kendimden utanıyorum. Yani bu öyle ki yani imkanlarımız çok ya. Yani bizim imkanlarımız çok olduğu halde sızlanıyoruz. Yiyeceğimiz var, içeceğimiz var, kılık kıyafetimiz var. Yani bir dolabı açtığımız zaman o kadar büyük bir zenginlik içerisindeyiz ki yani nimet içerisinde beğenmemezlik yapıyoruz. Ya da çocukların sofrayı hazırladığımız zaman yine mi bu anne, yine mi bu baba, yine baba bunu mu getirdin gibi böyle nimeti beğenmemezlik yap. Çokluktan, çöplere attığımız yani o mutfaktan attıklarımızla yani belki de dünyada insanların çöpe attıklarıyla Afrika'dakilere sunulma imkanı olsa yani açlık kalkar dünyadan. Böyle bir israf var, Allah göstermesin. Ya bunların hepsinin hesabı sorulacak. Ekmekler daha hiç böyle bir parça dahi koparılmadan çöpe atılıyor. Ya maalesef Türkiye'mizde yaşanıyor bu. Yani Türkiye'mizde zaman zaman bu ekmek israfı ile alakalı rakamlar veriliyor. Çok korkunç boyutta. Yani işte bu ekmekler efendim israf edilmese, ekonomiye katkı sağlansa şu kadar okul yapılır, efendim şu kadar hastane yapılır gibi rakamlar da çıkıyor. Yani ne büyük bir israfın içerisinde, Allah göstermesin. Şimdi bunları niye anlatıyorum? Şimdi okuyacağım hadis-i şerifi görünce siz de bana hak vereceksiniz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hayatından bir örnek vereceğim. Tabii kılık kıyafet olarak dolaplarımıza baktığımız zaman yani bolluktan tercihte bulunamıyoruz. Onu mu giyeyim, bunu mu giyeyim, böyle bir tercihte bulunamıyoruz. Ayakkabılarımız vesaire falan, imkanlarımız çok vesselam. Şimdi bu okuyacağımız çok kısa, bir satırlık böyle bir hatıra. Kim anlatıyor bunu? Ayşe annemiz. Niye annemiz diyoruz? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hanımları ümmeti Muhammed'in anneleridir. Ayşe annemiz anlatıyor. Tuvuffiye Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem vefat ettiği zaman ve dir'uhu merhunetun. Zırhı, hani savaşta kullanılıyor zırh. Bu rehin ediliyor. Rehin bırakılmış idi. Efendimizin zırhı var. Savaşta kullanılıyor. Ama bu rehin bırakılmış idi. Kime? Aynı Yahudiyin, bir Yahudiye. Yani bir insan bir şeyini niye rehin bırakır? Bir alacak bir şeyi vardır. İmkanı yoktu. Ya ben sana bunu rehin bırakayım. Ben sana sonra parasını getiririm. Yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem vefat ettiği zaman, Efendimiz vefat ettiği zaman zırhı bir Yahudi rehin kalmıştı. O da neden? Fi selâsîne sa'an min şairin. Yani 30 ölçek arpa. Yani bildiğimiz arpa. Yani yemek için. 30 ölçek. Yani şimdi bunun miktarını düşünün. Yani 30 ölçek ne kadardır? Yani böyle bir miktarı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem imkanı yok idi ve gitti Yahudi'ye ne yaptı? Zırhını verdi ve sonra ben sana parasını getiririm dedi. Zırhını emanet olarak oraya rehin olarak bıraktı.
Şimdi görüyoruz ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne kadar bir sıkıntı içerisinde kalmış. Hatta Ayşe annemiz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir başka rivayetlerde bırakmış olduğu bu arpa birkaç ölçek vardı diyor. Onunla şu kadar zaman, Efendimiz vefat ettikten şu kadar zaman onunla işte evde yiyecek içeceğimizi onlarla sağladık diye Ayşe annemizde böyle bir hatırası var. Demek ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem çok büyük bir bolluk içerisinde yaşamadı. Bir eli yağda, bir eli balda değil idi. Efendim dolapları, kilerleri böyle yiyecek içecekler dolu değil idi. Efendimiz bizlere her haliyle örnek oluyordu. Yani sıradan ya da toplum içerisinde en fakir olan bir insanın yaşayışı gibi bir yaşayış sürüyor idi ki bize örnek oluyor. Yani hiç kimse ya ben fakirim ondan namazımı kılamıyorum, benim imkanım yok, ondan ben orucumu tutamıyorum, efendim ben şundan dolayı Kur'an öğrenemiyorum demesin. İşte fakir olan insanın en fakiri gibi Efendimiz bir yaşayış hali kendisine bir hayat düsturu edinmiş idi ki bu da bize örnek oluyor. Yoksa Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme Cebrail aleyhisselam gelip Allahu Teala'nın sana selam var ya Resulallah, sen istersen sana falanca filanca dağları altına çevirecek Rabbimiz diye böyle teklifler de geldi. Ama Efendimiz hiçbir zaman kabul etmedi. Ben dedi bulduğum zaman dedi yerim dedi, hamd ederim, şükrederim. Bulamadığım zaman da sabrederim dedi. İstemedi dağların altın olmasını. Ve bu sıkıntıları çekti Efendimiz. Dolayısıyla soframızdaki nimetlere ya da kılık kıyafetimize, aldığımız maaşlara, imkanlarımıza bakıp şükretmemiz lazım. Efendimiz'i hatırlamamız lazım. Yoksa şükretmediğimiz zaman, nimetin kıymetini bilmediğimiz zaman elimizden bu nimet ve imkanlar da gider, mağdur ve mahrum durumda kalırız. Rabbimiz cümlemizi elimizdeki bütün nimetlerin kıymetini bilenlerden eylesin. Rabbimiz cümlemizi şükür ehli olanlardan eylesin. Rabbimiz cümlemizi ve ailemizi şükür ehli, namaz ehli, dua ehli, sabır ehli ve merhamet ehli olan kullarından eylesin. Rabbimiz cümle geçmişlerimize gani gani rahmet eylesin. Rabbimiz cümlemizi umduklarımıza nail, korktuklarımızdan emin eylesin.